Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam harika bir 2 vs 1 yapacağız. Zımba Zeynep arkadaşlara meydan okudu. Değil mi arkadaşlar? Hakkını vereceklermiş. Öncelikle bu meydan okumaya ne cevap vermek istiyorsun Berfin?
Hocam Zeynep var güzel geçecek diye düşünüyorum. Zorlayacak biraz hepimizi.
Zeynep mi sizi zorlayacak? Siz mi Zeynep? İki kişisiniz ha?
Bilmiyorum yani, o bacaklardan zorlayacak bizi biraz.
Hayırlısı olsun Angela.
Abi Zeynep'e merhaba demek istiyorum.
<laughs> Sadece bu kadar mı?
Hayır. Zeynep sana kolay gelsin.
Sadece o kadar. Bakışlar iyi. Evet Zeynep, Ramazan'dan dolayı mı bu kadar sakinsin?
<laughs> Hayır hocam.
Evet, 2'ye 1 rakiplerim burada.
Evet.
Evet, son sözlerini alalım, maça geçelim. Çok bekletme.
Çıkacağız.
Çıkacağız.
Hı hı. Alacağız inşallah.
Tiplere bak. Teoman Paşalı gibi hepsi. <laughs> Evet arkadaşlar, çok fazla uzatmıyoruz. Kilolar 52, 48 arası gidip geliyor. Berfin bu ara biraz kaçırdı. Kusura bakmayın. O yüzden <laughs> başka yakın kilo yoktu elimizde. Şimdi ben de bu maçı merak ediyorum. 3 round üzerinden ikişer dakika oynanacak. 1 dakika molayla haydi maça geçelim. Fight! Zeyno iyi misin? Devam. Yavaş. Stop, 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 stop. Ortaya alalım. Arkadaşlar yavaş. Siz de maşallah yani. Fight! Zeynep işin zor. Arkadan adama vurulur mu be? Devam. Ortaya geç. Arkadaşlar arkadan vuruş yasak. Sokakta değiliz. Fight! Ha, sokakta da vurmayın. Delikanlılığa ters yani. Stop. Ortaya geçelim. Size de dışarıda hiç bulaşılmazmış. <laughs> Devam. Evet, son bir dakika.
Hadi Zeynep.
Zeynep çık oradan, çık. Biriyle uğraşma.
Göremiyorum ki.
Kaskını çıkarabilirim kendine güveniyorsan. Devam.
Hadi hadi hadi. Hadi.
Çıkarsın.
Oha ama.
Stop. Arkadaşlar.
Hangi birine vurayım?
Devam. Ortaya. Hadi arkadaşlar. Son 10 saniye.
Hadi. Oy.
Stop. Stop. Güzel. Zeynep. <laughs> Ne oldu? Çıkacağız mı?
Video işi.
<laughs> Çıkacağız mı Zeynep? Çıkacağız.
İnşallah.
Hadi inşallah.
Hadi hadi hadi.
Ortaya alalım maçı. Ortaya alalım maçı. Zeynep hadi. Biraz daha kaçak. Arkadaşlar maçı ortada tutmanız lazım. Haydi. Stop. Stop. İtiş yok. Devam. İterek de gidiyorsun. Devam. Devam. Hemen 45'e kaç. Hemen bekleme mesela. Zeynep bekleme. 45'e kaç. Çık oradan. Çık. İtme. Devam. Yavaş. Ortaya geç. Evet zor. Zor geçiyor maç. Evet 40 saniye. Devam. Devam. İyi miyiz? Son 20 saniye. Devam. <laughs> Angela. Devam mı? Evet. Fight. 15 saniye. Teke tek devam. Birisi gelene kadar. Devam. Birisini yedi. Son 10 saniye. Son bir. Stop. Angela demin knockout oldum.
Çok iyiydi.
Anladım. Ne dedin lan? <laughs> Ve son round.
Hocam yapma sakın ya.
Niye ya? Bunu diyecek olan kız Zeynep. Siz niye pes ediyorsunuz?
Hocam ben
Şu ağzınızdan dişini çıkarıp da konuşsanız. Zeyno. Son round.
bitirmek istiyorum şu anda.
Son round. Çıkarabilir misin? Hadi çıkarırsın. Son 2 dakika. Sana güveniyorum. Tane tane. Birini aldın zaten aşağı. <laughs> Yavaş. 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 Çık oradan 45'e Zeynep.
Az daha kendim.
İtme. 45'e kaç. 45'e. Çık. Stop. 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 Berfin bir daha tutma. Gördüm. Devam. Tutuyorsun. Ne tutmuyorum ya? Her şey kayıt al. Devam. Unutma. Son 1,5.
Kontra, kontra, sağ direkt.
Hey, bravo. Çok iyi Zeynep.
<laughs> Yiyen geri gidiyor abi, ben anlamıyorum. <laughs> Devam. Son bir dakika. Evet.
Hocam çünkü neyse şimdi.
Tamam canım ya. <laughs> Tek elimle ne kadar idare edebilirim Zeynep. Devam et. Son bir dakika. Sakin. Sakin. İtme. İtmeden. Evet. Arkanda. Arkadan vuruş yok tabii. <laughs> Sakın enseye patlattığınızı görmeyeyim. Ön tekmeleri bence iptal edelim. Devam, devam, devam. Senin her yere bakman lazım. Son 24 saniye. Gözün her yerde olsun. Son 20. Çok zıplama bence. Kendini yorma. Alanı kullan. Alanı kullan. Son 15. Haydi, haydi. Haydi kızlar. Haydi. Son 10 saniye. <laughs> Son 4 saniye. Haydi. Evet, stop. Zeynep, maç bitti, ne düşünüyorsun?
Güzeldi.
Emin misin? <laughs>
Ne yapayım hocam, iki kişiler tek kişi biraz saygı ya.
Niye işte bu işler böyle. Yapacak bir şey yok. Amacımız buydu zaten.
Ben de Bahram değilim yani.
Sen de Zeynep'sin. Evet Angela.
Hocam öncelikle hiç
Bir kontra yedin orada. Şartel kapandı. <laughs>
<laughs> öncelikle hiç adil bir dövüş değildi. Konu buydu evet ama yeterince saygı gösterdiğimi düşünüyorum burada. Güzel dövüştü.
Angela teşekkür ederim.
Sonda
<laughs> Sen hiç iyi değilsin. <laughs> Berfin.
Hocam güzel dövüştük. Yani iki kişiydik, bir kişiydi. Gayet güzeldi. Maç iyiydi bence.
Eyvallah, teşekkür ederim.
İki kişiye bir kişi tabii güzel olur.
Tabii evet. <laughs>
Bak dedim yani. İki kişiydik, bir kişiydi dedim.
Evet.
Güzeldi dedim.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Şuraya bırakıyorum. Lütfen abone olun. Sizi seviyoruz.
Ve like atmayı unutmayın.
Bir dakika, bir dakika. Ne dedin, ne dedin?
Abone olun, yorum yazın ve like atın lütfen.
Sonra ne olur?
Emeklerimin karşılığını verin arkadaşlar.
Eyvallah. Zeynep patladı. Var mı son söz?
Abone olun.
Knockout olmak istemiyorsanız abone olun arkadaşlar ve like atın.
Eyvallah.
Yorumları unutmayın.